Gözler kapalı, derin nefesler, Yaradan'ın sevgisi, şefkati içindesiniz, merhameti, sıcaklığı, koşulsuzluğu. Alsan da seviyor, versen de seviyor, yapsan da seviyor, yapmasan da seviyor. Işıkta olsan seviyor, karanlıkta olsan seviyor. Seni, seni seviyor. Her birinizi, seni, beni, bizi, her birimizi. Evet, buradaki koşulsuzluk ve biz bilinci çok güzel. Burayı alanınıza mühürlemeye niyet ediyorum. Ben gözlerinizi açın diyene kadar kapalı kalsın lütfen. Dengedeyim. Hem ışığım, hem karanlığım, hem güzelim, hem çirkinim, hem alanım, hem verenim. Artık benim için kelimelerin bir önemi yok. Çünkü ben olan her şeyim. Çünkü Yaradanım her birimizi böyle yarattı. Ruhundan üfledi, var etti. Ben olana artık saygı duyuyorum. Olanı kabul ediyorum. Olan olduğumu da kabul ediyorum. Ben bugüne kadar Yaradan tarafından hep sevilmişim. Hep sevileceğim. Tüm eksiklerimi, kusurlarımı kabul ediyorum. Artık kusur ve eksik aramayı bırakıyorum. Çünkü herkes her haliyle zaten tam ve mükemmelmiş. Herkes her haliyle Yaradan'ın istediği gibiymiş. Çünkü herkes sadece rolünü oynuyormuş. Olması gereken hali deneyimliyormuş. Bir ders, bir öğreti, bir film gibi. Ben de bütün filmi, bilsem de bilmesem de sonunu sevgiyle kabul ediyorum. Yaradanım kurduysa bu düzeni, ben bilmesem de o bilir diyorum. Ben sadece rolümün hakkını vermeyi seçiyorum bundan böyle. Başkalarının rolleriyle ilgilenmiyorum. Bana verilen rol, bana verilen amaç, misyon, ruh, beden, enerji, nimetler neyse onları en güzel şekilde değerlendirmeyi, önce onlara sahip çıkıp sonra onları en güzel şekilde değerlendirmeyi seçiyorum. Kendim için, sevdiklerim için, bütün için.
Sevgiyle kendi hayatıma, kendi oluşuma, varoluşuma, enerjime, bedenime ve ruhuma sahip çıkıyorum. Benim bunlar. Ben bunlarla oluyorum ve çok mutluyum. Yaradanıma sonsuz teşekkür ediyorum. Şimdi şu anda her biriniz Yaradan'ın ışığında, onunla bir, onunla güvende, onunla mutlu, onunla sonsuzluğu hissedensiniz. Şimdi şu anda gerçekten kim olduğunuzu, özünüzdeki, ruhunuzdaki gerçek hakikati hatırlayansınız. Ve ben de şimdi sizlere bu güzel enerjiyi, Yaradan'la birliği, koşulsuz sevgiyi, sevilmeyi, ilahi bir varlık olduğunuzu, özünüzü hatırlamanız, kabul etmeniz için ihtiyacınız olan tüm şifa kanallarını açıyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Artık bilen değil, olan olmayı sevgiyle kabul ediyorum mesajı geldi. Sadece bilen değil, bildiğini gerçekleştiren, eyleme döken, hayatına geçiren, olan olmanız için de gerekli tüm şifa enerjilerini açıyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Parlamayı, olmayı, Yaradanımla bir olarak tanrısallığımı hissetmeyi ve bu bilinçte yaşamayı artık hak ettiğimi biliyorum. Bunun için gerekli enerjileri de yüklüyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Ve daima güvende olduğumu, daima büyük bir planın içinde olduğumu, korunduğumu, gözetildiğimi biliyorum. Daima güvende olduğunuzu hissetmeniz için gereken şifa enerjilerini de açıyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli.
Ve tüm yeteneklerinizi, gerçek gücünüzü, kendinizin ve bütün hayrına kolaylıkla ve ne yapacağınızı bilerek, keyifle kullanabilmeniz için şimdi gerekli tüm enerji kanallarını açıyorum. Artık yetenekler açığa çıksın. Artık ne yapacağınızı daima bilin ve kolaylıkla hayatınıza geçirin. Kolaylıkla, zarafetle, sevgiyle, bollukla, sağlıkla, bir halife gibi huzur ve mutluluk getirerek, parlayarak, parlatarak, katkı olarak, katkı alarak ilerleyin. Bunun, bunun için gerekli enerjileri de açıyorum. Kendimi sevgiyle kabul ediyorum. Bedenimi, ruhumu, enerjimi, duygularımı, düşüncelerimi, varlığımı, kadınlığımı ya da erkekliğimi, yeteneklerimi sevgiyle kabul ediyorum. Ben, iyi ki benim. Bütün kusurlarımla eşsiz ve benzersizim. Ne yaptıysam ya da ne yapamadıysam onlarla ve onlara rağmen kendimi koşulsuzca kabul ediyorum. Yaradan'ın koşulsuz sevgisini tüm varlığımla hissediyorum, kabul ediyorum. Kendime bu koşulsuzluğa açıyorum. Bunun için gerekli enerjileri de aktarıyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Işık, sevgi, koşulsuzluk yayılsın bütün dünyaya. Koşulsuz sevgi enerjisini yaymaya niyet ediyorum deyin lütfen siz de. Koşulsuz sevgi aksın haneme, ülkeme, şehrime, vatanıma, dünyaya.
Yangında harap olan ormanlarımıza, acı çeken hayvanlarımıza, insanlarımıza, Gazze'de, savaş bölgelerinde aç kalan, hastalanan, sevdiklerini kaybeden kardeşlerimize, dünyanın dört bir yanındaki bu haldeki tüm kardeşlerimize aksın. Ve koşulsuz sevgiyi hissederek uyanabilecek kim varsa, kim kabulüne geçmeye hazırsa Yaradan'ın izni ve nasibiyle, iyi kötü demiyoruz, herkese aksın diyoruz. Herkesin kalbine aksın. Yaradan'ın nasibiyle nasiplenen nasibini alsın. Herkese koşulsuz sevgi enerjisi aktarmaya niyet ediyoruz. Allah'ım sen bilirsin kime ne kadar ulaşacağını. Biz nacizane aracıyız. Koşulsuz sevgiyi hissederek sönsün kalplerdeki yangınlar, acılar, mutsuzluklar, çaresizlikler. Ve şimdi ben de, yani her biriniz içimdeki çocuğu koşulsuz sevgimle şifalandırıyorum. Bunun için gerekli enerjileri de açıyorum yine. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Evet, onu sevip kucaklayın, bağrınıza basın. Seni çok seviyorum. Her hatanla, her güzelliğinle, her şeyinle. Sen bensin, iyi ki de bensin. Deyip sarılın, kucaklayın, bağrınıza basın. Ve onunla büyüyorum. İçimdeki çocukla oluyorum, bütünleşiyorum. Ve böylelikle ilahi parçamla birleniyorum. Ve bunun enerjilerini açıyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Sevgili kendim, seni çok seviyorum. Sevgili ben, Sevgili küçük ben, sevgili büyük ben, seni çok seviyorum. Sevgili kendim, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. İyi ki ben benim. Beni var eden Yüce Yaradan'a sonsuz şükürle. Yaradan'ımı çok seviyorum. Ve bütün yaşamı sevgiyle taçlandırıyorum. Önüme her gün sevginin güzellikleri aksın. Hayatımda sevgi, neşe, keyif, mutluluk, bereket çoğalsın. Bunun için son olarak da bu enerjileri, gerekli enerjileri açıyorum. Kabul ediyorum demeniz yeterli. Harikasınız. Neşeyi çoğaltmaya, sevgiyi çoğaltmaya, mutluluğu çoğaltmaya söz verelim bugün kendimize, birbirimize. Nice güzellikler yayılsın, aksın. Bütün acıların üzerine sevgi, neşe, güzellikler, zarafet, şefkat, anlayış, hoşgörü yayılsın. Öyle de oldu. Sonsuz şükürle. Işık olsun, ışık oldu. Işığın içinde karanlık da var belki. Her ikisinde sevgiyle kabuldeyiz. Güzelliklere dönüşsün niyetler. Çiçek açsın, umut açsın, yeşersin tekrar. Bütün ağaçlar hayatımızdaki güzelliklerle. Rengarenk. Çiçeklerinizi görün ve hazır olduğunuzda derin bir nefes alıp vererek, o çiçeklerin kokusunu hissederek, Yaradan'ın koşulsuz sevgisini adeta iç-, içinize çekerek hazır olduğunuzda gözlerinizi